Yardımına ihtiyacım var.
Hı.
yirmi sekiz yaşında bir erkek. Karaciğerinin yarısını bağışlamak istiyor kız arkadaşına. Kız arkadaşı ölmek üzere.
Vay be. Şu uyuyamayan kızım diyorsun. Nesi var?
Karaciğer yetmezliği.
Tamam onu anladım. Ne tanı koydun? Hey, hala tanı koymadın.
Vakit yok. Karaciğer nakli bize vakit kazandıracak.
Şimdi bir şey söylerdim ama neyse.
Benim fikrim değildi. Hiçbir şey ağzımı bile açmadım. Tamamen kendi fikri adamın.
E, tamam o zaman yani karar onunsa bana laf düşmez. Yardımıma ihtiyacın yok demektir. Gitsin ekibinden birileri prosedürü açıklasın.
Yalnız şöyle bir şey var. Donör ve alıcının çıkarları birazcık çelişiyor.
Allah Allah. Ateş Hekimoğlu'nun da etik kaygıları var yani. E anlat bakalım.
Ya tıbbi açıdan bir önemi yok.
Ama bir şekilde bir önemi var yani.
Şimdi gidip adama söyleyemediğim bir şeyi sana söylersem, sen de gidip adamı bilgilendirirken ağzından kaçırırsan, ha? Olmaz, doğru olmaz bence. Boş ver, hiç söylemeyin.
Bunun e, dosyada var olduğunu sayıyorum.
Gizli dosyada.
Bu hastanenin dosyasında.
Ya merakını gider, tamam bunu okuyup, ya da meraklı kal, hiçbir şey öğrenme ve etik olarak yanlış bir şey yapıp hastamın ölümüne sebep olma.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.